Değerli izleyiciler, partililer görüyorsunuz. Meşalelerini yaktılar. Bozbey'i, Mustafa Bozbey'i coşkulu bir şekilde karşılamaya hazırlanıyorlar. Şu an dumandan göz gözü görmüyor.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Biz de merakla Sayın Mustafa Bozbey'i bekliyoruz. Evet, şu an
Ali! Ali! Ne yaptın yavrum? İyi birader.
Şu an Sayın Bozbey partililerle kucaklaşıyor, geldi. Sayın Mustafa Bozbey'e adeta sevgi seli var. Büyük bir kalabalık etrafını çevirmiş durumda.
Büyük başkan
Gösteriyor. Sayın Bozbey görüyorsunuz.
Ortadaki arkadaşlar çökün biraz, çökün. Arkadan çekin bu.
Abi çok da biraz. Nereye çökelim daha, yerin dibine mi geçelim?
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir şeyler vardı yarım kalan ve düşlerde bir türlü bağdaşmayan demiş büyük şair. Değerli dostlar, bugün yarım kalan düşümüzü tamamlamak için yola çıkıyoruz. Sosyal demokrat anlayışı bu kadim şehrin her tarafına yaymak için.
Dünyaya örnek olmuş bir ilçe yaratan, yerel yönetimler tarihine geçmiş, Türkiye'de belediyecilik deyince akla gelen ilk isimlerden biri olan Sayın Mustafa Bozbey'i Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı yapmak için yola çıkıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Örgütü yerel seçimlerde tarih yazmak için hazırdır, buradadır. Öyle bir mücadele vereceğiz ki zemheri ayında alnımızda ter donacak ama biz yine yeter demeyeceğiz. Evet, çok yorulacağız, çok çalışacağız. Gece gündüz çalışacağız. Ailemizi dahi yeteri kadar göremeyeceğiz. Ama bütün mücadele arkadaşlarıma söz veriyorum. Vereceğimiz mücadele boşuna olmayacaktır. 31 Mart gecesi gururla birbirimize sarılıp başardık diyeceğiz, başardık diyeceğiz. Ve o şanlı bayrağı ve o şanlı altı oklu bayrağı bu kentin sokaklarında dalgalandıracağız. Buna inanın, buna inanın. Evladı tok yatsın diye aç yatan onurlu anneler, onurlu babalar, sizin için başardık diyeceğiz. Bu şehrin fabrikalarında, tarlalarında ter döken emekçiler için başardık diyeceğiz. Marmara'nın en kirli havasını soluyup erken ölen, havası ve yeşili yok edilmiş, doğal kaynak suları yabancılara satılmış, kültürü ve sanatı elinden alınmış tüm insanlarımız için başardık diyeceğiz, başardık diyeceğiz. Fay hatları üzerindeki Bursa'yı kaderine terk eden, kentsel dönüşümü beceremeyen, ulaşımı her geçen gün daha kötü hale getiren, söz verdiği hiçbir şeyi yapmayan bu basiretsiz yönetimden bu kenti kurtardık diyeceğiz, kurtardık diyeceğiz. İnanın yoldaşlarım, inanın kardeşlerim, önce Bursa'da, sonra da Türkiye'de zulmün duvarlarını hep birlikte yıkacağız, hep birlikte yıkacağız. Bundan 46 yıl önce kazandığımız Bursa, 12 Eylül darbesiyle elimizden alınmış, halkın seçtiği Mustafa Eroğlu, diğer illerdeki halkçı belediye başkanlarımız gibi görevden alınmıştı. Bu kadim şehri sadece 2 sene 9 ay yönetebilmiş, o kısa süre içinde dahi Bursa'mız için unutulmayacak işler yapmıştı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi için Bursa'da tekrar iktidar olma zamanı gelmiştir. O gün de bir Mustafa vardı, kazandık. Bugün de bir Mustafa ile kazanacağız, buna inanın.
Sosyal demokrat anlayışın kısa sürede bu şehri ayağa kaldıracağına olan inancımız tamdır. Bu bağlamda tüm Bursalılara şunu söylemek isterim ki, çok değerli hemşerilerimiz, Sayın Ben sözlerimi milletvekilleri arkadaşlarımıza vermek isterdim burada ama çok yoğunluk var. Bizim aşağı inmemiz gerekiyor. O yüzden milletvekillerimiz sizlere aşağıda hitap edecekler. Ben sözü 31 Mart'ta Bursa'da aydınlık güneş bir gülenlere uyanacak olan tüm halkımızın belediye başkanı Sayın Mustafa Bozbey'e vermek istiyorum.
Neden buradayız? Kazanmak için. Ben aday olmak, yol arkadaşlarım destek olmak, sizler de haber yapmak için mi buradasınız? Hayır. Bir umudu paylaşmak, yıllardır kaybedilenleri hızlıca yerine koymak, kentin yaralarını sarmak, yeni yaralar açmamak ve en önemlisi uzunca bir süredir sahipsiz kalan Bursa'mızı ve Bursalımızı sahiplenmek için buradayız. Bir aradayız. Onun için buradayız. Hoş geldiniz Umuda. Hoş geldiniz yok edilen gülümsemenin ve mutluluğun geri kazanılması için başlattığımız mücadelenin ilk adımına. Sevgili İl Başkanım, milletvekillerim, bakanlarım, belediye başkanlarım, partimizde daha önce görev yapmış, önceki dönem il başkanlarım, ilçe başkanlarım, milletvekillerim, kadın kollarım, gençlik kollarımız ve muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve demokrasi uğruna Bursa için biz de varız diyen sevgili dostlar, sevgili mücadele arkadaşlarım ve sevgili basın mensupları. Gerçekten çok duyguluyum, çok duygusalım ama sizleri böyle görmek, böyle bir arada kuvvetlice görmek, sizleri yüreğimden hissetmek beni son derece etkiledi. Hepinize yüreğimden sevgi ve saygı sunuyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sayın bakanlarımın, milletvekillerimin, belediye başkanlarımın burada hep beraber olması, bizlerin yanında olması yarının Bursa'sı için, yarının yaşanabilir Bursa'sı için ne kadar anlamlı, ne kadar önemli olduğunun vurgusunu bir kez daha yapmak istiyorum. İşte hep birlikte yöneteceğiz. Hep birlikte var olacağız. Bursa'nın yeşilini tekrar hep birlikte kazanacağız. Öncelikle dün gerçekleşen deprem nedeniyle hepimize, Bursa'mıza ve bölgemize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Depremin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurgusunu yapmak istiyorum. Tabii ki can kaybının olmaması bizi mutlu eden tarafı. Ama kent olarak kent yöneticilerinin hazırlıklı olması, Bursa'yı hazırlaması gerekiyor. Onun için bir kez daha altını çizmek istiyorum. Evet, sevgili dostlar, güzel insanlar, Bursa'nın değişimini arzu edenler, biliyorsunuz 5 yıldır sahalardayım. Yaklaşık 5 yıldır. Mücadeleyi ve kent için çalışmayı hiç bırakmadım. Bu süreçte hangi kapıyı çalsak, kimlerle karşılaşsak aynı şeyleri duydum. Yazık oldu Bursa'mızın 5 yılına. Yazık oldu Bursa'mızın çocuklarına, gençlerine. Dediler ki, yarım kalan hikayeyi tamamla. Dediler ki, Bozbey gelecek, Bursa gülecek. Dediler ki, Bozbey gelince bunların hepsi düzelecek. Bu umut ve duyguları, bu güven içinde sizlerin karşısında adayım. Bursalıların adayı. Derken sel sularını kastetmemiştim. Çeşmelerimizden akan sular güvenli mi? Barajlarımız dolu mu? Akarsularımız, göllerimiz, denizlerimiz temiz mi? Verimli mi? Kim korkusuzca içine çekebiliyor Bursa'nın havasını? Kimin yürüyüşlerine ağaç gölgeleri eşlik ediyor? Yapıların arasına sıkışmış çocuklarımız yeşilini kaybeden kentimiz gibi güvenle yürüyebildikleri yollarda, parklara yer vermeyen sokaklarda çocukluklarını kaybediyor. Bu kente yeşilini ve çocukluğun neşesini geri vermek için adayım.
Bu kent terk edilmiş. Araçlara, plansızlığa, ağaçsızlığa, düzensizliğe ve adaletsizliğe. Bu kentin insanları sahipsiz. Sporundan kültür sanatına, üretiminden tüketimine, çocuklarından gençlerine, emeklisinden beyaz yakalısına, mavi yakalısından gri yakalısına, öğrencisinden memuruna, çiftçisinden sanayicisine, taraftarından yaşlısına, sokak hayvanlarından müsilajda yüzmek zorunda kalan balığına kadar mutsuz olan bir kent Bursa. Kadını, erkeği, yaşlısı, çocuğu, genci, kimsenin mutlu olmadığı bir kent. Yani bu kenti sahiplenen, bu kenti seven herkesin, bütün Bursalıların sahipsiz bırakıldığı bir kent. Kentimizin önce insan felsefesiyle yönetilmeye ihtiyacı var. Zaten insanların derdi başından aşkın. Herkes akşam ne yiyeceğim derdine düşmüşken bir de yönetimsel hatalar sonucu kendisini boğan bir kentte yaşamamalı. Ekonomik kaygılar çocuk yaşlara inmişken çocukların oynayacağı sokaklar, gençlerin sosyalleşeceği mekanlar ve alacağı destekler bu kentten her yerinde eşit olmalı. Omuzlarımızda bu kadar yük varken kentin yeşiliyle, mavisiyle, beyazıyla tüm olanakları yaratarak kentlinin yükünü biraz da olsa alması gerek. Bursa ve Bursalılar her şeyin en iyisine, en güzeline layık. Son 5 yılda yaşadığı gerilemeyi hepimiz görüyoruz. Hep birlikte de yaşıyoruz. Değerlerimiz bir bir kaybolurken dertlerimiz çığ gibi artıyor. Artık bu gidişe dur demek gerekiyor. Bursalıların sağlıklı, huzurlu, dirençli, adil ve güvenli bir kentte yaşayabilmesi için yola çıkıyoruz hep birlikte.
Şu yolu kapatmadan sizleri bu alana doğru, aşağıya doğru yolu kapatmayalım. Evet, biraz hızlı hareket edelim sevgili dostlar. Lütfen acilin girişini kapatmayalım. Siyah Audi, lütfen aracı bulunduğu yerden kaldırınız.
Evet, lütfen aşağıya doğru ilerleyin. Yolu açmamız gerekiyor. Alt yolu kapatabiliriz. Karşı yolu bölgeyi kapatabiliriz. Gelin lütfen yolu açalım. Bursa Büyükşehir hazır mısın? Bursa güzelleşsin mi? Bursa güzelleşsin mi? Bursa güzelleşsin mi? Evet. Bursa'da sadece bir şey değişecek ve her şey güzelleşecek. Bursa'yı kazandıracak il başkanımız Nihat Yeşiltaş bizlerle birlikte. Ve çok kıymetli bakanlarımız Sayın Turhan Tayan ve Sayın Mehmet Gazioğlu bizlerle birlikte.